Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Binance üzerinden kripto paralarda halka arz nasıl alınır bunu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Binance hesabınız yoksa açıklamalar kısmında link bıraktım. Oradan üye olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. Binance TR üzerinden olmuyor. Binance'ın kendi orijinal global uygulamasından halka arz alınıyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar, Binance üzerinden halka arz almak için öncelikle 3 çeşit kripto para birimine sahip olmanız gerekiyor. FDUSD, BNB veya TSUSD olması gerekiyor. Şuradan göstereyim. Ana sayfaya girip sol üst köşede sarı bir işaret var. Buradan arkadaşlar bir saniye. Launchpad girmemiz gerekiyor. Burada şu anda mesela farming'in başlamasına kalan süre 14 saat 36 dakika diyor. Ve farming 7 gün sürecek arkadaşlar. Ben daha önceden AC diye bir hisseye girdim. Ve ortalama 5 günde %4 komisyon verdi. FDUSDT ile alırsanız ödüllerin %10'unu alıyorsunuz. Burada zarar etme şansınız yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. TUSD ile alırsanız %10'unu, ödüllerin %10'unu alıyorsunuz. BNB ile alırsanız ödül daha çok veriyor arkadaşlar ama BNB'nin düşme şansı olduğu için bu bir risk sayılıyor. Diğer iki coin ile alırsanız bunlarda zarar etme şansınız sıfır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Halka arz bizim Türk borsalarındaki gibi değil. Burada stake ediliyor para. Kaybetme şansınız sıfır. Havuzdan düşen payın belli bir kısmını size veriyor. Artık şansınıza kaç dolarla açarsa o kadar kazanç elde ediyorsunuz. Ben şöyle göstereyim size. Bugün daha yeni bitti arkadaşlar. Halka arz NFP diye 64 tane NFP tokenim var. Hatta şöyle yeni listelemeler 34 dakika sonra açılacak bu arkadaşlar. Şimdi ben halka arzı alayım, göstereyim size. FDUSDT ile ben ikisinden de alıyorum, BNB ile de alıyorum. Şimdi BNB ile alayım arkadaşlar.
Stake et diyoruz, alıyoruz. Tabii ilk önce bunları alman için hesabında BNB veya FDUSDT olması gerekiyor. Veya TUSDT. FDUSDT ile alıyorum. Ve bekliyorum. Burada parayı kilitlemiyor arkadaşlar. İstediğiniz zaman buradan paraya çevir deyip parayı spot hesabına atabiliyorsunuz. Hiçbir zararınız olmadan. Tekrardan söylüyorum. Bu bir hisse alımı değildir. Türk borsası gibi hiçbir şekilde zararınız olmuyor. Sadece havuzdaki paydan ödül veriyor size Binance. Sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Ben size mümkün olduğunca cevap vermeye çalışacağım. Farm bitince de otomatikman cüzdanda spot hesabına ekliyor arkadaşlar. Spot hesabındaydı. Kazan hesabına ekledi tokenleri şu anda. Burada gözüktüğü gibi arkadaşlar. İstediğim zaman paraya çevirip istediğim zaman farmı bitirebiliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.